Bir Hurşit amca vardı. Böyle derviş. İki şey bilirdi. Bir el mer'u ma'a men ahabbe, bir de kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Bu ayeti bilirdi. Mahmud Efendi bir yere gidecekse o da önceden gider. Orada birkaç kelam ederdi. Ben daha çocuğum. Akşam Mahmud Efendi gelecek. O da geldi namazdan sonra cemaate dedi ki Kamil Hoca'ya, Hoca Efendi, bunlara bir 5 dakika bir ayet-i kerime, bir hadis-i şerif okuyabilir miyim? Olur dedi. Durun dedi onlara, durun. Ayeti okudu, bir de bu hadisi okudu. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Resulullah Aleyhisselam'ı seversek, sözlerine ittiba edersek, ahirette inşallah onunla beraber oluruz. Kendince izah etti. Akşam oldu. Mahmud Efendi geldi. Onun hizmetinde olan, çok ona sadık olan, bağlı olan bir Bilal Efendi var. Yani onun yolunda ölen, ölecek bir adam. Büyük bir esnaftı. Her şeyini bıraktı, gitti. Ona hizmet ederdi. Yaşlıydı. Hem onun yanında da okurdu. Emsile, bina, maksud. Onları da okur, tahsil ederdi. Ama tabii oflu olmanın hasebiyle böyle kızar, bağırır bazen böyle. Mahmud Efendi Hazretleri bir yere gidince bırakmazlardı onu. Biri bir soru sorar, diğeri sorar. Başka bir yere gidecek, kalkması lazım. Ama o bir saat, 2 saat o da kimseyi kıramazdı. Hayır diyemezdi. O alır götürürdü. Yani öyle bir vazifesi de vardı. Hayırlı bir ameli de vardı. Yoksa diğer cemaat bekliyor. Onların da hakkı var. Oraya gitmesi lazım. Tabii bu Hurşid amcanın ilmi olmadığından Bilal Efendi haklı tabii bir cihetle kendince konuşmasını istemezdi. Kamil Hoca'ya diyor ki Bilal Hurşit geldi mi buraya dedi. Hurşid Efendi geldi. Konuştu mu? Konuştu. Ne dedi? İşte bu ayeti, bu hadisi okudu. E zaten onları bilir, başka bir şey bilmez dedi. Onun konuşması zarar verir. İlmi yok dedi. Söyle Efendi Hazretlerine de ki bir daha onu konuşturmasın. Yasaklasın konuşmasını. Şimdi Kamil Hoca Efendi de geldi. Böyle Mahmud Efendi Hazretlerine bir yer yatağı sererdik. Yerde yatardı. Üzerinde meslerini çıkarıyor. Dedi ki Hurşid Efendi geldi mi buraya? Geldi dedi. Konuştu mu? Konuştursaydın onu dedi. Konuştu dedi. Ne söyledi dedi. İşte kul in kuntum tuhibbunallah el mer'u ma'a men ahabbe. O konuşsun konuşsun dedi. Onun ihlasla 5 dakika konuşması bizim bir saat konuşmamızdan daha faziletlidir dedi.
Şimdi ilmi yok ama seviyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Mahmud Efendi de ona öyle şehadet ediyor ki ben her zerresiyle, hücresiyle Muhammed Aleyhisselam'a ittiba ettiğine şahidim. Engel olmayın ona. Sahabenin içinde alim 12 kişiydi. Belki en fazla 48'e çıkarıyorlar müçtehit olanlar. Geri kalanı Resulullah Aleyhisselam'dan bir hadis aldı, gitti kabilesine onu söyledi. O bir hadis bir de hal. Halleriyle, yaşantılarıyla Efendimiz Aleyhisselam'a ittiba ettiler. Bir sözle bir kabilenin hidayetine vesile oldular. Mesele muhabbet kardeşler. Onun için İmam-ı Rabbani Hazretleri de ona güveniyoruz, ona itimat ediyoruz. Seviyoruz Resulullah Aleyhisselam'ı. Niyazımız oldur ki ahirette onunla beraber olalım. Mektubu yazanın da kendisine mektup yazılanın da niyazı, muradı bu olsun. Bu Resulullah Aleyhisselam'ın sözüdür. Nebevi bir hadistir ki salat ve selam onun sahibinin üzerine olsun. O sözün sahibi Muhammed Aleyhisselam üzerine olsun.